Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber Murder Mystery oynayacağız. Katil kim yani? O zaman hemen başlayalım. Geçtik şu an. Ee, şu an bakmıyoruz birbirimize. Gördüğünüz gibi benimkine. Şu an.
Arkadaşlar abimin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Şimdi görmüyoruz birbirimizi. Telefonla. Ne yap?
Şu an ben altın topluyorum.
Dur ben. Gördüğünüz gibi zaten beni.
Ben de görüyorum.
Uzak dur İhsan. Dur, katil burada. Öldürdü. Şerif kimse gelsin öldürsün bu katil.
Katili biliyorum. Yuvarlak kafalı kişi galiba. Evet.
Yo, bu burada.
Ben biliyorum işte.
Öldüm arkadaşlar. <laughs> Katili takip edeyim derken.
Ah, ah, beni de öldürdü.
Öldüm. Olamaz, hepimiz öldük arkadaşlar.
Ya sen neydin?
Ben masumdum işte.
Ben de masumdum.
Böyle arkadaşlar. Öbürkü tur başlayacak birazdan. Bekliyoruz öbürkü turu. Bu tür videoları katil kim falan böyle Among Us da olabilir. Videoları bekliyorsanız bol bol like atabilirsiniz. Şu an bekliyoruz hala. Çok sinsice planlarım olacak bu videoda. Bekliyoruz. Şunun adamın üzerine çıkacağım. Sen de benim üzerime çıksana.
Tamam. Dur. <laughs> Kule yaptık.
<laughs> Evet, birisi de bizim üstümüze çıksa keşke. Dermiş.
Hayır hayır, çıkmak istiyorum.
Sen, sen, sen çık, ben senin üzerine çık.
Tamam. Dur.
Hadi. Tamam. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Olmuyor.
Aşağı atıyorum beni. <laughs>
Olmuyor, gene çıkamadım. Sen nasıl çıktıysan.
Bu ilk bıçağa çıkacaksın.
Uh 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 uh. Ölmüyor. Ya çıkamıyorum ya.
Nasıl çıkamıyorum?
Heh. Çıktım. Son anda.
Kule oldu.
Ne zaman yeni tur başlayacak? Katil ölsün de yeni tur başlasın. İnşallah şey aramızdaki şerif ölmemiştir.
Hmm, bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada bekleyene kadar arkadaşlar aşağıdan like atıp abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok seviniriz. Bekliyoruz hala.
Çok sıkıcı.
Biraz evet öyle oldu. Heh, geldi sonunda.
Bum bum. Bum bum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kalbimizde acaba bum bum diye mi atıyor?
Şu an birbirimize bakmıyoruz gene.
Aa, birisi Buse yazdı.
Hı hı. Birbirimize bakmıyoruz değil mi İhsan?
Hı hı.
Ne zaman başlayacak yeni tur? Çok sıkıldım.
Birisi H yazdı Buse deyince.
Neyse, başkalarının soh- sohbeti bizi ilgilendirmiyor.
Evet. Ne haberse ne haber, Buse ise Buse.
Hala başkalarının sohbetlerini.
Hadi biz ya çok sıkıcı oldu.
Beni gördünüz arkadaşlar.
Beni de gördünüz arkadaşlar.
Yok, seni görmedim.
Ya biliyorum masum çıktı, değil mi?
İhsan tahminde de bulunmayacaksın.
Doğru söylüyorum. Ben gerçekten söylüyorum. Sen masumsun.
Hayır. Nereden biliyorsun? Belki bir değilim.
Masumsun ya.
Nereden sallıyorsun?
<laughs> Masumsun.
Bur- Gördün mü?
Gördüm. Hı hı.
Nereden gördün?
<laughs> Gördüm.
Nereden gördün İhsan?
Hiçbir yerden.
Gidiyorum şu an.
Ama katil olabilirsin. Senden şüpheleniyorum.
Sana şimdi katil göstereyim. Katil burada değil. Öldü biri. Ben tuvalete kaçar. Beni öldürme be katil.
La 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 la. Bu kim ya?
Öldürme beni.
Ölmüş.
Ah ah öldüm. Ya neden?
Ben de öldüm.
Neden öldün?
Ben masumdum.
Bilerek ölüyorsun sen beni takip etmek.
Gerçekten bak, bak gerçekten.
Ben öldüğümde çünkü sen de ölmüş oluyorsun. Sen çok mu noobsun? Buradaki kılıçlı adam. Çok noob. Çünkü noob kostümü. Bekliyoruz artık. Hala katil bulunmadı.
Arkadaşlar gene devam ediyoruz. Şu an şu an katil ve şerif burada. Bunlar.
Birbirimize bakmıyoruz.
Evet gene. Bekliyoruz hala. Oyun başlayacak birazdan. Bekliyoruz azıcık. İhsan ne yapıyorsun bu arada?
Ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Masum muydun, şerif miydin? Şimdi bakmıyoruz neyse. Tamam. Beni gördünüz zaten arkadaşlar.
Beni görmediniz. Uy, kokmuş tuvalet. Mavi mavi kakalar var.
Tövbe tövbe. Bu ne?
Gerçekten. Mavi mavi de sular var.
Bıçak. Lan.
Aa, katil beni öldürdü.
İhsan sen nasıl ölüyorsun Allah aşkına? Gene ben öldüğüm anda sen de öldün.
Evet.
İhsan böyle bir şey yok. Gene oynayamadık oyunu arkadaşlar.
Ya bana hep şey çıkıyor.
Neyse arkadaşlar bir dahaki tura görüşürüz. Arkadaşlar yeni bir turda hepinize e, hepiniz e, buradasınız. Değil mi? Kardeşimle buradayız gene. Yeni tur başlayacak şu an. Biraz beklettik sanırım. Da neyse. Karımız olur inşallah. Ee, şerif ya da inşallah katil oluruz. Şerif. Aa, burada harita seçiyorlar sanırım. Yok seçme yokmuş. Var mı? Yoksa ben de mi biliyorum?
Nereye gittin? Ha, oraya gitmiş.
Şu an gene bakmıyoruz birbirimize.
Oo, çok güzel.
Ya of ya. Gene arkadaşlar gördünüz.
Ben çok güzel olmuşum.
Hmm.
Çok güzel bir karakterim.
İhsan kesin bir şey çıkacak İhsan'dan. Çok şüpheliyim.
Ben öldüm bile.
Nasıl öldün?
Ve şerif olduğum herkes anlıyor.
Şerif miydin sen?
Evet.
Hangi odadaydın? Söyle silahını alayım.
Ya silahım bende hala.
Silah sende falan değil. O başka bir şey. Bende de var. Hangi odada öldün?
Oturma odası.
Oturma odası. Çok biliyorum İhsan. Tarif etsene.
Ya işte buralardaydı. Yürüdüğün yerde.
O burada katil varmış.
He, buralardaydı.
Eyvah eyvah eyvah.
Bak. Beyaz yerlerdeydi.
İyi ki ölmedim arkadaşlar.
Ben öldüm.
Bir kahraman günü kurtarmış.
Hmm.
Neyse bu sefer ölmedik. İyi ki.
Evet.
Sen öl sen öldün, ben ölmedim İhsan.
Ölmemiş. Ama şeref oldum yani.
Evet diyorum. Şerif olmak büyük başarı. Aferin İhsan. Birisini de öldür. Katili de öldürdün. Aferin, büyük başarı yaptın. Evet. Herkes içeri dalıyor. Üst kat.
Birisi insan yapmış.
İhsan başkalarının yazışmasına daldın gene sen.
Ya benim ismim ha. İnsan, İhsan demeliydi ama. Ya ya ya.
Arkadaşlar ya. Tam uçtan geçti ya.
Ben ne gör ne olduğumu bilmiyorum. Birden
Ben ben bir önceden ya bir önceki çıksaydı çok iyi olurdu ya. Çok güzel bir şeyimiz olurdu. Ama ya ya of. İki masum çıkıyor sürekli. Sıkıldım bu işten. Altınları toplayayım bari. Daha ne yapacağım? Bir de ka
altında galiba bir şey alabiliyoruz.
katili gözlemleyeyim. Bakalım katil ne? Neredesin katil?
Aa, bıçak buldum.
İhsan bıçak bulamıyorsun sen. İmkansız bıçak bulman. Aldın mı peki eline?
Alınmıyor ki.
Yani trenin içine girdik arkadaşlar. Trenin içindeyiz. Aa, İhsan'ın yerdeyim. Ne oldu lan?
Katil oradaydı.
Tövbe tövbe. Neden söylemiyorsun İhsan?
Ben görmedim aslında. Birden ses çıktı galiba orada dedi.
Öldük arkadaşlar. Bu ben öldüm. En kötü kişi.
Ben ölmedim ama.
Burada görebiliyor muyuz şeyleri? Burada neler varmış?
Ben de öldüm.
Yok. Şu an bekliyoruz gene. İnşallah katil vurulur Şerif tarafından. Bekliyoruz şu an.
Herkese duyuru yapıyorum.
Ne diyoruz?
Duyurum bitti.
İnsan saçma sapan şeyler söyleme Allah aşkına, bu video çekiyoruz artık burada.
Bekliyoruz şu an. Şerif günü kurtardı. Yaşasın. Gel diyor. Geldim ha, ne oldu? Ha ne oldu? Geldi. İçeri geçelim biz o zaman. Şarjım <laughs> bir yazmış. Ah, sıkıştım burada. Şerif gibi şerif.
Çok saçma.
Bekliyoruz şu an. Gene birbirimize bakmıyoruz. Döndük birbirimize. Arkadaşlar gene yani olmayı beceriyorum. Her zamanki gibi tabii. Ölmemeyi de becerebilirsem çok iyi olacak aslında. Şu kız iyiye benziyor. Takip edeyim. Ama çok güven olmaz. Neyse. Değil. Burası da açık. Ya burası.
Aa, Şerif.
Ah ah.
Bir tane Şerif var.
Hı. Şerifle katil kavgası var burada. Hayır. Kaç lan kaç. Lan ölüyorum. Saklanmak için yer yok mu burada? Ya of. Öleceğim birazdan. İşim bitti. Ne oldu be? Hmm, ne oldu şimdi? Şerif günü kurtardı. Yaşasın. O kız, şerif olan kızdan katil olarak şüpheliydim. Ben ama değilmiş. Meğer. Bugün de ölmemeyi başardık. Yaşasın. Arkadaşlar artık son turumuzu oynuyoruz. İnşallah burada heyecanlı olur. Videonun sonu. Hadi heyecanlı bir şey olur. İnşallah güzel bir şey olur. Birbirimize bakmayacağız gene. Hı. Şu an birbirimize bakmıyoruz. Arkadaşlar. Evet. Tamam, gördünüz. Benimkini de. İhsan iki saattir konuşmuyor. Neden konuşmuyorsun ki? İki saattir.
Çok sıkıcı bir karakter çıktı bana.
Çok sıkıcı bir karakter çıktı. Hı, neyse. Buradayım.
Burada geziniyorum şu
Çatıda mısın?
an. Yo.
Çatı katı. Katil katil.
Ne diyorsun İhsan? Sesin gitmiş gibi konuşuyorsun. Şu an kalbim çok hızlı atıyor nedense bilmiyorum.
Sen misin bu? Demek ki katil olan anlaşıldı.
Evet, anlaşıldı bence de.
Ya sen katilmişsin.
Evet, İhsan'ı öldürdüm arkadaşlar şu an.
Şu an tek ölen kişi benim.
Yo, başka birini de öldürdüm seninle.
Bak hiç kimse yok.
Seri katil yapalım mı şurada? Neyse, gizlice gizlice öldüreceğim herkesi. Oldu.
Elektrik elektrik.
Şarkı söylüyor İhsan orada.
Hiç kimse beni görüyor mu?
Fırlatamıyorum neden?
Beni görüyor mu?
Vuruldum.
<clears throat> Bir şey değil.
Bıçağı havada bıçağı havada tutur, tutuyorum öyle. Tabii vurulurum arkadaşlar. Nasıl oldu bu?
Olabilir bıçağı olabilir.
Neyse, yanıma gel İhsan. Videonun sonuna gelelim yavaştan. Haydi yanıma gel. Gel yanıma hızlı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize. E, hepinize hoşça kalın. Bay bay.